Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayım. Umarım keyifler yerindedir. Umarım iyisinizdir, bir sıkıntı yoktur hayatınızda. Bu videoda Steam uygulamasını bilgisayarımıza nasıl indirebiliriz? Steam'den yeni bir hesap, kullanıcı adı nasıl alabiliriz? Bunu göstermeye çalışacağım. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle programı indirmemiz ve bir hesap açmamız gerekiyor giriş yapabilmemiz için. Google'a Steam yazdık. Arama kısmında en üst sayfada görüyorsunuz Steam'in resmi sitesi çıktı. Buna tıkladık. Karşımıza gelen ekranda sağ üst bölümde yeşil bir buton göreceksiniz. Steam'i yükleyin diyor. Buna tıkladık. Açılan sayfada tekrardan Steam'i yükleyin butonunu gördük. Windows için görüyorsunuz işareti var. Direkt olarak tıkladık, indi. Hemen sonrasında kurulumu yapıyoruz. Kurulumu gayet basit. Arkadaşlar ben tekrar tekrar kurmayacağım. Kurulumu gayet basit ama son aşamaya gelene kadar size göstermek istiyorum. İleri butonuna tıkladık. Daha sonrasında karşımıza gelen dil seçenekleri bölümü var. Burada zaten Türkçe dil seçeneği seçili. Direkt ileri butonuna tıkladım. Gelen ekranda hedef dizin diyor. Hedef dizin dediği zaten biliyorsunuz birçok kurulum yapmışsınızdır. Steam klasörünün hangi dizine, C'ye mi, D'ye mi, hangi sürücüye yüklemenizi istediğini soruyor. Bunu direkt olarak kur diyebilirsiniz veya farklı bir hard diskiniz varsa buradan onu seçip klasörleri ayarlayabilirsiniz. Ben bu kısmı geçiyorum. Steam uygulamasını açtığımızda şöyle bir pencereyle karşılaşacağız. Burada Steam hesabınız yok mu diye bir uyarı göreceksiniz. Hemen yanında yeni hesap oluştur. Buna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında sizden bir mail adresi istiyor. Buraya ben daha önce açmış olduğum bir mail adresini girmek istiyorum. Tekrardan burayı doğruladım. İkamet edilen ülke Türkiye. Ben bot değilimi seçtim. Yaya geçidi diyor. Hemen seçiyoruz yaya geçidini. Okeyledi. Bu tiki attık. Devam ediyorum. Evet, son işlem olarak e-postanızı doğrulayın uyarısı çıktı. Bunun için mail hesabımıza gidiyoruz. Bunun için mail hesabımıza geldik. Burada görüyorsunuz Steam'den yeni bir mesaj gelmiş. E-posta adresini doğrula. Buna tıkladık ve e-posta adresiniz doğrulandı şeklinde bir uyarı aldık. Şimdi geldik tekrardan Steam'e. Bizden Steam hesap adı girmemizi istiyor. Yeni bir hesap adı oluşturacağız. Alternator Gaming dedim. Tekrardan şifremizi burada onaylamamızı istiyor. Parola uyuşmadı diyor. Tekrardan gireyim ikisini de. Girişi yaptım. Bitir dedim. Yeni hesap başarılı oluşturuldu diyor. Devam ediyorum. Şimdi bir girelim bakalım olmuş mu? Bir sıkıntı var mı? Giriş dedim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hesabımız oluştu. Profilde görüntüleyelim. Profilini hazırla diye buton çıktı. Her şey yeni bir şekilde hazır. Gördüğünüz üzere hesabımız açıldı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hesabımız çok yeni. Artık bundan sonrası size kalmış. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir sonraki bilgilendirme videosunda daha görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.